Lütfen çıkarın bizi buradan komiser, lütfen. Abi.
Efendim neden bu kadar sessizsiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin. Hakkınızdaki iddialar doğru mu efendim? Lütfen.
Efendim, gelininizi tehdit ettiğiniz ve şikayetini geri çekmesi için baskı yaptığınız iddiaları doğru mu? Ne söylemek istersiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
Sebebi evde şiddete uğramanız mı bayan? Peki siz öncü olup sesinizi çıkarmazsanız bunu kim yapar?
Efendim, gelininizi tehdit ettiğiniz iddiaları doğru mu? Ne söylemek istersiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
Nasıl yaralandınız efendim?
Bu doğru mu? Söyler misiniz efendim?
Olman sadece seni ilgilendirir. Hiç kimse benim adıma ve statüme zarar veremez. Buna asla izin vermem ben. Yüzünde ufak bir yara izi var diye imajının zarar görmesine izin vermem.
Bunu nasıl düşünebilirsin Suraya Hanım? Fahat'ın ikinci bir evlilik yapması için ne gibi bir gerekçe olduğunu düşünüyorsun?
Belki o kız bunu yapabilir. Abdullah Hanedanlığı için bir erkek torun verebilir, ne dersin?
Fahat ikinci kez mi evlenecek? Bu asla mümkün değil.
Ben mümkün kıldım Osman Bey. Onu ben evlendirdim. Nefise buna cesaret edemez. O beni asla sorgulayamaz. Bu basit bir mesele.
Lütfen bir açıklama
Efendim, bir açıklamada bulunacak mısınız? Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Neden?
Lütfen efendim.
Lütfen bir açıklama yapın.
Bu iddialar doğru mu?
Görmek mi istiyorsunuz? Bütün dünya Suraya Osman Abdullah'ın yaralarını görsün mü istiyorsunuz? Ailemi küçük düşürmek için yapmadığınız bir şey kaldı mı sizin? Alın o zaman. İşte buradayım. Ne istiyorsanız yapın. Bana ne sormak istiyorsanız sorun. Hadi sorun.
Bunu hiç unutmayacağım. Bu acıyı, bu yeri, bu aşağılanmayı da. Ne de sizi. Hiçbiriniz.
Zeyn. Bu aşamada hiçbir şey Osman Bey'den daha önemli değil.
Zeyn. Babanın yanına git.
Bütün gece, bütün gece polis bana işkence etti. Bu toplumdaki bütün saygınlığımı bir günde kaybettim. Ama ben hala Suraya Osman Abdullah'ım. Aynı kadın. Abinin hayatını paylaşmaya karar verdiği kadının ta kendisiyim. Bu yüzden de onu kimin göreceğine, kimin yanında olabileceğine sadece ben karar veririm. Ve kimin olamayacağına da. Ben Osman Bey'in kız kardeşine yasak getirmiyorum. Şaban'a, benim getirdiğim yasak sadece bu ailede felakete sebep olan kızın annesinedir. Ben o kızın annesine yasak getiriyorum. Osman Bey'in düştüğü durumun tek sorumlusuna yani. Bunu sakın unutma Şaban'a. Eğer ona bir şey olursa, o zaman sen ve kızın bunun tek sorumlusu olursunuz.
Hayır yenge. Hayır. Bunu nasıl söylersin? Biz abime kötü bir şey olmasını düşünemeyiz bile.
Yenge, lütfen. Lütfen, lütfen bir kere göreyim. Onu bir kere görmeme izin ver lütfen. Sonra sen ne istersen onu yaparım ne olur yenge.
İmam Bey, ne oluyor İmam Efendi? Bu kızın ne işi var burada? Bakar mısın şuna? Olacak şey değil.
Kadınlar mezarlığa giremez. Bu caiz değil.
Ona engel olsun biri.
İmam Efendi.
İmam Efendi, İmam Efendi, İmam Efendi.
Kadınların mezarlığa girmesi caiz değildir. İmam Efendi bakar mısın? Bu kadın bunu bilmiyor mu? Biri engel olsun, biri anlatsın bunu.
Ona engel Bu kızın burada ne işi var?
Kızım, sen Müslüman değil misin yoksa?
Hayır İmam Efendi, ben de Müslümanım.
Müslümansan bilmen gerekir. Kadınlar mezarlığa giremez.
Bunu biliyorum hocam. Ama izin verin. Allah da neden burada olduğumu biliyor çünkü. Ve ben beni bağışlayacağına eminim.
İçinin kan ağladığını biliyorum Aliye. Ama sen nerede durman gerektiğini bile bilmiyorsun.
Biliyorum. Burada olmama izin yok. Ama o benim dayım.
Lütfen bağışlayın Fazıl Bey. Kızım sen de lütfen anlamaya çalış, olur mu? Biliyorsun bu yaptığın doğru değil. Hadi kızım, benimle gel. Bu doğru değil.
Doğru değil mi baba? Dayıma olan sevgim mi yanlış benim? Ona olan saygım mı yanlış? Üzülmem mi yanlış? İçimin acıması mı yanlış? Ben de dayım için acı çekemez miyim? Neden yanlış olsun baba? Bugün beni durdurma baba. Beni durdurmaya kalkma. Dayımı son bir kez görmeme izin ver ne olur. Lütfen. Baba, lütfen.
Kadınların mezarlığa girmesi caiz değildir İmam Efendi, bakar mısın?
Girmemesi gerekiyor.
Bu kadın bunu bilmiyor mu?
Suçum ne? Suçum kadın olmak mı? Neden? Biz de insan evladı değil miyiz? Kalbiniz yok mu sizin? Hiç mi insafınız yok? Yüce Allah beni affetsin. Dayımı son bir kez görmem suçsa eğer, öyle olsun. Ben Yüce Allah'ın vereceği cezaya hazırım. Onu son bir kere görmezsem, yaşadığım sürece kendimi affedemem.
İmam efendi, sizden bir şey isteyeceğim. Babamın cenazesinde her şey usule uygun olmalı. Yanlış bir uygulamaya izin vermem.
Alya. Gelmen iyi oldu aslında. Babam burada, İmam Efendi de. Herkes burada. Söyleyeceklerime herkes şahit olacak. Allah şahidimdir. Ben Zeyn Osman Abdullah, Aliya Zeyn Abdullah'ı boşuyorum. Boş ol. Boş ol.
Hayır Zeyn. Bir kelime daha edersen bununla ilişkimizi mahvetmiş olursun Zeyn. Hayır.
Boş ol.
Zeyn. Sen ne yaptın Zeyn?
Bunu daha önce yapmış olsaydım, bugün babamın mezarının başında duruyor olmazdım.
Sen neler söylüyorsun? Bu mevzuların konuşulacağı zaman mı bu? Osman Bey'in naaşı daha mezarında soğumadı bile. Bir evlilik biri bitti dedi diye biter mi?
Ne gerekiyorsa yap o zaman. Sen avukatımsın değil mi? Onlara yardımcı olmak istiyorsan sen bilirsin. Gereğini yap. Benim bir itirazım yok. Evrağı hazırlayıp bana yolla. Ben de hemen imzalarım.
Demek istediğim bu değildi Zeyn. 3 kere boşal demekle evlilik bitirilmez.
Bu bir aylık boşanma sürecine girildiği anlamına gelir. Bir şey değişmezse 3 ay sonra bitmiş kabul edilir.
Bu kadar bekledim. Bir 3 ay daha bekleyebilirim. Süreci başlat lütfen.